YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Of, fırtına hala bitmedi. Olsun, ben de evde oynarım. Hem annem salonda resim yapmama izin verdi. Tospiş, resmime bak. Harika bir resim yaptım. <laughs>
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi? Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım. İşte şimdi çok güzel oldu. Duvar yine eskisi gibi. <laughs> Fırçamla rengarenk boya.
Vazoyu kırdım, ne yapacağım şimdi?
Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Buldum. Vazoyu yapıştıracağım. Oh, bunu da hallettim. Her şeye bir çare buluyorum.
तेरी मेरी मेरी तेरी तीन कहानी है मुश्किल दो।
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
Ne yapacağım ben şimdi? Biliyorum. Eyvah, annem geliyor.
Ne yapıyorsun kızım?
O, oyun oynuyordum anne.
Bak hava açtı. İstersen bahçede oynayabilirsin.
Tanzen.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Yok. Bugün çıkmasam daha iyi.
Sen bilirsin kızım.
Aa, duvar kirlenmiş.
Anneciğim yapma. Buna gerek yok. Duvarımız zaten temiz.
Peki o zaman. Ben de buranın tozunu alayım bari.
Olmaz.
Aa, ama neden?
Anneciğim bence sen bugün hiç iş yapma. Yorulma. Otur dinlen.
Aa, aa.
Yok yok oturma.
Hı?
Anneciğim bunlar hep benim yüzümden oldu. Yanlışlıkla duvarı boyadım. Sonra vazoyu kırdım. Koltukta zıplarken de minderi yırttım. Bugün sakarlığım üstümde. Özür dilerim.